Если где-то случилась беда, супернямы спешат туда. Если бандит вам грозит кулаком, супернямы спасут вас легко. Отважный амням может двигать предметы, Амняша красотка использует лед. Супер костюмы на них надеты, на задание несет их амням самолет. Супернямы, супернямы, они всегда рядом. Супернямы, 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 отважные герои амнямы.
Kötücü Sirk YouTuber adamları hapse atıyor. Arkadaşlar yine kötücü sirke geldik. Bakalım içeriye umarım kötü bir şeyler olmaz. Tamam İlkay umarım inşallah kötü bir şeyler olmaz. Hadi girelim. Ne olacak şimdi burada? Aa bu da ne böyle? Bu da ne?
<laughs> İşte sizi hapsettik. Bir daha buradan kurtulamazsınız.
He? Kim konuştu?
Benim Pomni.
Olamaz. Biz burada kaldık. Pomni bizi yakaladı. Şimdi ne yapacağız? Burada bekleyeceğiz. Bize kurtaracak kimse yok mu? Yardım edin. Keşke süper gücümüzü kullansaydık ama hapis yüzünden kullanamayız.
E bizi kim kurtaracak?
Ben kurtaracağım.
Ha? Kim konuştu?
Ben konuştum.
Umut, burada ne arıyorsun?
Konuşacak vaktim yok. Hemen sizi kurtarmam lazım.
Tamam hadi çabuk ol. Sağ ol Umut bizi kurtardığın için.
Ha? Neler oluyor burada?
Eyvah! Pomni!
Arkadaşlar çabuk kaçalım hemen buradan.
Umut, önce arkadaşlar veda edelim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. 8. bölümde ne yapalım yorumlara yazın. Biz Pomni'den kaçıyoruz şimdi. Görüşmek üzere hoşçakalın.
Gelin bakalım buraya.